NATO'nun yaptığı kuşlar, bir kızın annemlere gideceğim, çanta alacağım, bana para versene deyip serseri oğlanla senin paranı yemesi gibi. Anladın mı kuşlar? Bir kere yedik, bir daha yemeyiz. Erdoğan da yemez. O Kenan Evren okul çocuğu da gavat oğlu gavat. O zaten vatan haini olduğu için o zaten Yunanistan'ı soktu. Ama Erdoğan İsveç'i, Finlandiya'yı sokmaz. Anladın mı? Ya, o bizden daha kibar konuşuyor ama o da güzel konuşuyor. Ne diyor? Müslüman bir delikten iki defa sokulmaz. Bravo kuşlar, bravo. Anladın mı? <laughs> İnna fettahna leke fetten mubina. İnna fettahna leke fetten mubina. Fetih Suresi. Anladın mı? Bravo kedim. Canım cicim deyip senin paranı başkalarıyla yiyecek. Onun yavşak akrabaları da sana yavşayacak. O bir kere olur, iki kere olur. Aradan kaç sene geçmiş, o 10 kere olmaz. Oldu mu kediler? Tecavüze uğrar burada. Irzına geçilir. Parasının karşılığını alır. Eline mi aldı? Ağzına mı aldı? Götüne mi aldı? Amına boşalmam. Fahişeler çoğalmasın. Ama sizin olsun. Anladın mı? Amına boşalmam. He. Bravo kediler.